Başkan Erdoğan'dan fark yiyen sekizli koalisyonun adayı C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun koltuğu sallanırken parti içinde de herkes birbirine girdi. Kılıçdaroğlu istifaya çağrılırken İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu, C H P Grup Başkanı Özgür Özel ve son olarak da İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, değişim çıkışı yaptı. Özellikle İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu, "Topyekün değişim" mesajı vererek, "Genel Başkan da değişmeli" ifadeleriyle Kılıçdaroğlu'nun koltuğunda gözü olduğunu açıkça ilan etti. Genel Merkez tarafından, "Genel Başkan'ın yanındayız" konulu deklarasyonun imzalanması istendi ancak bazı il başkanlarının buna karşı çıktı. C H P krizlerle boğuşurken Kılıçdaroğlu'nun yakın ekibi de birbirine girdi. C H P sözcüsü Faik Öztrak ile Engin Özkoç arasında tartışma yaşandı. Kılıçdaroğlu, Engin Özkoç'u örgütten sorumlu koordinatörlük görevine getirdi. Resmi olarak görevi almasa da Özkoç, hemen çalışmalara başladı ve bazı milletvekilleri ile İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu arayarak yeni dönemde atılacak adımlar hakkında bilgi vermeye başladı. Bu durumdan rahatsız olan Öztrak ile Özkoç arasında gerilim tırmandı. İddiaya göre ikili arasındaki gerilim son günlerde belirgin bir hal aldı. Olay o kadar büyümüş ki Engin Özkoç ile Öztrak arasında bir tartışma yaşanmış ve Özkoç bu tartışmada sesini yükseltmiş. Özkoç ve Öztrak'ın ilişkisinin pek de iyi olmadığı C H P'yi takip eden tüm gazeteciler tarafından bilinen bir gerçeklik. Ama bu kadar büyük bir gerilime ilk kez tanık olundu.